Saçların emsalsiz, gözlerin siyah. Bu güzel gece olmasın sabah. Sana vermiş eşsiz bir güzellik Allah. Ölüyor uğrunda gençliğim eyvah. O güzel dudakların bir sevgilim dese kapılırım her an ben bir hevese. Hadi uzat dudaklarını alayım bir buse. Seni sevmem eğer kafiyse.
Hop dedik. Ne oluyor lan öyle bir buse muse? Ha?
Bir şey olmuyor, şiir okuyorum.
O şiiri alırım seni.
İnanç Bey şiir albümü çıkartıyormuş.
İnanç. Şiir albümünde Yaman Koper'in bestesini kullanacağız.
Bunun albümünde mi?
Bu çocuk o çocuk mu?
Aa, bu çocuk o çocuk mu? Zoruna mı gitti lan parsık? Diyecektim.
Parsık benim niye aklıma gelmedi ya?
Ya ağzınızı alıştırmayın. Bak adamla iş yapacağız diyorsunuz. Çok ayıp olur.
Hiçbir şey yapmam ben o herifle.
Aa, deme öyle ya.
Yok ya. Mira'ya yazdığım şarkının üstüne bu herifin şiiri. Hayatta olmaz, ben dinledikçe böyle tüylerim diken diken olur.
Ya niye öyle diyorsun? Çok satacak, herkes dinleyecek.
Bırak dinlemesin kimse. Sen dinle bir tek.